Aşağıdaki ifadeye göre x kaç olur? Çözüm gelsin. Sorunun tekrar yazılmasının ardından ifadedeki büyük karekökü sadeleştirelim. Ardından ifadedeki işaretli kısım x kare olarak yazılsın. Ve sonrasında ikinci karekök belirtildiği şekilde sadeleşsin. Ardından denklemin bu kısmını x kareye çevirelim. Görüleceği üzere soru x üzeri x kare üzeri x karenin dörde eşit olduğu bir şekle dönüştü. Bu sadeleştirme sonrasında da x kareye alfa değerini verelim ve x kare yerine alfa diyerek yeni ifadeyi yazalım. Ardından da ifadenin bu kısmını sadeleştirelim ve sonrasında da karekök yerine bir bölü ikiyi getirelim. Elde edilen bu son denklemi baz alarak yandaki tabloyu oluşturalım. Ve sonrasında da alfa yerine biri denkleme yerleştirelim. Görüleceği üzere ilk denememizde dört sonucuna ulaşamadık. İkinci denemede ise alfa yerine iki değerini verelim. Bu sefer de dört sonucuna ulaşırız. Böylece de x kare dörde eşit olur. Buradan x kök iki eşit olur ki, bu da bizden istenen sorunun cevabı olacaktır.